Ekonomi gündemi, Paramedya TV, ekonominin sesi.
Paramedya TV'den herkese merhaba. Bugün gene manşet bir konu tartışacağız. Daha doğrusu gündeme gelmeyen ama gelmesi gerektiğine inandığımız konuların başında gelen bir hususa değineceğiz. Kimle? Tabii ki Remzi Özdemir'le. Remzi abi merhabalar, nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum hocam. Güzel bir konu işliyorsun, güzel bir konu buldun. Aslında beni de sinirlendiren bir konu, beni geren bir konu. Biliyorsun benim ihracatçılara bağırdığım bir viral olmuş bir videom vardı. İsyan videosu. Şimdi de
Başka isteğin var mı paşam diyorsun Remzi abi.
aynen hocam, aynen, ama şunu gördük ki gerçekten Türkiye'de maalesef paşalar çok. Türkiye'de havadan para kazanan, kur üzerinden para kazanan bazı sektörler var hocam. Katma değerli ürün yaratmadan, katma değerli hizmet vermeden, bedavadan, kurla, düşük faizle, teşviklerle zengin olma hayalindeki ki bunu bugüne kadar yapmış sektörler var hocam. İhracatçılar, ihracatçılar dedik gerçekten. Hatta bir cümlem vardı. Türkiye'deki ihracatçılar aslında milli güvenlik sorunu demiştim. Neden dedim hocam? Çünkü iş katma değerli ürün üretmiyorlar hocam. Gerçi son dönemde savunma sanayinde var ama onu da istediğimiz gibi dünyaya satamıyoruz. Çünkü biliyorsunuz savunma sanayi evet çok hassas bir konu. Özellikle uluslararası alanda istediğin gibi dolaşamıyorsun o konuda. Amerika'nın egemenliği var ve sen bir NATO ülkesisin. Ama katma değerli ürün daha birçok konuda vardır hocam. Maalesef biz ısrarla don gömlek ki çok sevdiğimiz dostlarımız, ihracatçı dostlarımız da bize kızıyor. Ya don gömlekçi yapıyorsunuz bizi. Tabii ki don gömlek derken bu bir sembolik hocam. Yani Türkiye'de maalesef biz marka çıkartamadık mavinin dışında. Bir iki tane böyle markalarımız var ama uluslararası işte bize gerçekten markasıyla para kazandıracak, ülkemize para akışı, döviz akışı sağlayacak markamız yok hocam. İşte mesela basit bir Zara, bakın tartışalım hocam. Zara kendi ülkesinde üretmeyen, üretim yapmayan bir marka. Ağırlıklı olarak Türkiye'de üretim yapıyordu. Şimdi Zara da ağırlıklı olarak Mısır'a taşındı. Yani adam bir marka yaratıyor hocam. Bakın bir marka yaratıyor. Dünyanın her tarafından üretim yaptırıyor. O marka para kazanıyor. Hocam mesela Zara'da ben hiç unutmam. Geçen yıl üreticileriyle konuştum bunun. Fasoncularıyla. Bir tişörtü 3 dolara yapıyorlar hocam. Sadece 3 dolara yapıyorlar. Aynı tişört Türkiye'deki bir Zara mağazasında hocam 600 liraya, 700 liraya, 1000 liraya satılıyor hocam. Katma değer bu işte hocam. Katma değer bu. Maalesef bizim ihracatçımız bunu yapmıyor, yapamıyor hocam. Niye? Çünkü alışmış. Düşük, kuru yükselt, işte banka bana düşük kredi versin, vergi borcum affolsun. Yani böyle asalak bir sektör yaratıyor. İşte o şeylerden bugün çok güzel bir tweet atmıştınız hocam. Turizm sektörü de aynı hocam. Bakın turizmciler de Türkiye'nin bana göre ihracatçılar kadar bir kamburudur hocam. Sürekli olarak ki siz bu konuya daha güzel değineceksiniz. Türk turizmi bana göre hak ettiği yerde olmamasının tek nedeni bu turizm sektörünü elinde bulunduran kafaların, beyinlerin çok geride olması ve beleşçi zihniyette olmaları. Yani bu kadar dünyanın en güzel cennet koylarına sahip olasın, bu kadar güzel sahillere sahip olacaksın ve halen dünyanın ucuz, işte İngilizlerin, yaşlı İngilizlerin geldiği, Almanların kışın doğalgaz parası vermektense gideyim Alanya'da bir ay kalayım bedava dediği bir ülke halindeyiz ve bunun sorumlusu hocam turizmcilerdir. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Remzi abi şöyle, tabii ihracatçıları çok konuştuk. Mesela ben bugün isim vermeyeyim, gene bir sanayici, hem sevdiğim dostlarımlaydım. Son derece katma değerli çalışıyorlar. Şunu çok net görüyorum Remzi abi, katma değerli ürün üreten ihracatçının kurla bir derdi yok.
Yok, bravo.
Kur kaç olursa olsun o malı satıyor Remzi abi.
Bu kadar.
Kur kaç olursa olsun o malı satıyor. Şimdi şöyle serzenişler geliyor bugünkü tweetimden sonra da. Ben şunu söyledim. Dedim ki ihracatçılar bitti. Şimdi turizmciler de bağırmaya başladı. Türkiye ucuz destinasyon olma özelliğini yabancılar için kaybediyor. Kuru arttır da arttır, turizm ne yapacak? Hatta bazı bana laflar geliyor, şöyle diyor. O zaman o ihtiyacınız olan dövizleri nasıl yerine koyacaksınız? Nasıl bulacaksınız? Kardeşim, o döviz Türk lirası dolara karşı 1.2 lirayken geldi yahu. Sen ne konuşuyorsun? O döviz o zaman geldi. O ihracat, turizm o zaman rekorlara başladı. Sen ne konuşuyorsun? Burada şimdi kimse yanlış anlamasın. Benim doktorum, benim mühendisim, benim öğretmenim, benim akademisyenim, benim ustabaşım, benim memurum Gidemeyecek, elde ettiği gelirle o koyda denize giremeyecek, Avrupa'nın okumamış, doğru dürüst işi olmayan, hatta işsizlik maaşıyla geçineni burada sen ucuza ağırla diye, sabah kahvaltıda 5-6 yumurtayı yesin diye, sabahtan akşama kadar bedava içsin otursun diye biz kurum arttıracağız. Ekonomik sistemini bozacağız.
Ne kadar güzel konuşuyorsun hocam. Bravo.
Hiç mi utanmıyorsunuz kardeşim siz? Şimdi iktisadi olarak çok konuşmayayım ama bu ihracata dayalı büyüme modelinin çalışmadığı artık literatürde makalelerle sabit. Böyle bir şey yok. Çalışmıyor. Turizm de böyle çalışmaz. Bakın Remzi abi çok açık söylüyorum. Zamanında teşvikler almışlar. 99 yıl bu arazileri kiralamışlar. Otelleri kondurmuşlar. Bu otelleri yenilememişler, hizmeti değiştirmemişler. Eski püskü mobilyalar 50. sınıf yabancıya bunu satarak adı turizmci olmuş bunlar. Bir tane gelen turistin günlük harcadığı rakam 92 dolar ya. 92 dolar. Kardeşim 10 tane 920 dolar harcıyorsa onu gelmesin, bir tane çıkıp esnafa 920 dolar bırakacak turist gelsin. Bu nasıl olur? Senin turizm anlayışını deniz kumdan çıkartman ne olur? Doğa turizmini, sağlık turizmini, etkinlik turizmini, konserler, gastronomi turizmini, restoranlar, tarih turizmini canlandırarak olur.
Hocam bir de bu tatil köyüne getiriyor, her şey dahil içeriye tıkıyor. Ne esnaf faydalanıyor? Hiçbir katma değeri yok bu turistlerin hocam. Yani adamı içeride yediriyorsun, içiriyorsun. Tabii ne yediriyorsun o da ayrı bir olay. Peki o esnaf neden para kazanmıyor hocam? İşte mesele bu. İşte Antalya örneği. Antalya esnafı kalkınamıyor. Yani böyle bir turizm olabilir mi? Sen İspanya'ya git, git Yunanistan'a git. Hocam oradaki tesislerden daha çok esnaf kazanıyor orada, restoran kazanıyor, akşam yemeğine balıkçıya giden balıkçı kazanıyor. Biz de sen yani Türkiye'deki bu turizm modeli bu kafalarla olmaz hocam. Olmayacağı da açık.
Remzi abi bak, diyorlar ki şimdi kur artsın, Türkiye ucuz destinasyon olma özelliğini kaybetti, rekabetçi olalım. Kardeş ne diyor biliyor musun bu? Bu kardeş ne diyor biliyor musun? Ben TL kar marjımı azaltmam.
Türk gelirse ekstra da yazarım. Bunu birazdan size soracağım.
Utanmaz terbiyesizler. Milliyet farkı. Utanmazlar. Kendi vatandaşına ikinci sınıf insan muamelesi yapar. Ne demek ya? Milliyet farkı. Terbiyesiz adamlar.
Nerede milliyetçilik, yerli millilik? Nerede? Remzi abi diyor ki bunlar, Türk gelirse çift yazarım. Ama diyor ben TL kar marjımdan kaybetmeyeyim. Kur artsın, yabancı daha kolay bana o TL marjını bıraksın diyor. Adı da ne oluyor biliyor musunuz? Ben ülkeme dolar getiriyorum diyor. Sen kimsin?
Hadi be, hadi. Ne getiriyormuşsun sen?
Sen kimsin ya?
Sen kimsin?
Bu ülkeye dolar getiren aslan gibi işletmelerimiz var bizim kardeşim. Aslan gibi markalarımız var.
Tabii.
Kaldı ki bugün enflasyon belasından kurtulsa bu iktidar, peşi sıra yapısal reformları yapan bir anlayış gelse, peşi sıra demokrasi, insan hakları gelse, peşi sıra yargı reformu gelse, sen kimsin gör bak nasıl geliyor bu para. O yüzden artık bu simge haline geldi. Burada don gömlek üreticileri özelinde demiyoruz. Katma değer üretmeyen, kurdan kazanmaya çalışan ihracatçıların yanında bu gene kurdan kazanmaya çalışan turizmcilerden de sıkıldık diyorum Remzi abi, sıkıldık.
Ya.
Sen ne diyorsun?
Ne demek hocam ya? Kurdan para kazanmak mı olur ya? Hizmetini sat, kaliteni sat, markanı sat. Kurdan kazanmak ne demek ya hocam? Sadece Türkiye'de vatandaş dolarize olmamış. İnanın bana işletmecisi, ihracatçısı hepsi aynı hocam. Bu kafanın değişmesi lazım öncelikle. İşte turizmci ne yapacak? İflas edecek. Niye iflas etsin ya? Niye iflas etsin kardeşim? Sen aptalca bir işletme yoluna girersen, profesyonellere bırakmazsan, uluslararası marka olmazsan, kalkıp da elinin emekli İngiliz'ine, Almanına bilmem neyine hizmet edersen tabii ki böyle olacak. Marka olacaksın. Bakın Türk turistleri, yerli turist daha kaliteli hocam. Yunanistan'a gidiyor, İspanya'ya gidiyor.
Çok daha kaliteli.
Ki siz bunu çok iyi yakalamıştınız ki Türkiye'de de tartışma konusu tersine turizm ve Türk turistleri yurt dışında 2000 euro civarında harcama yapıyor hocam. Sen o bitli Alman'ı İngiliz'den ne alıyorsun, ne kazanıyorsun? Şimdi Almanya'nın o 3. sınıf, o 3 harfli bizim marketler gibi markette 230 euroya 6 gün Alanya'da tatil satıyorlar hocam, 230 euroya.
Bizim yerli turist gidiyor Remzi abi. Esnafla konuş. Esnafla konuş. Masaya oturuyor, yiyor, içiyor.
Geliyor o bitli, önceden iki gıdım yiyecek, pazarlık ediyor. 10 saatte oturuyor, biliyor musun?
Evet.
Gelme kardeşim. Gelme kardeşim. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bir şey daha söyleyeceğim. Boykot yaptık bir tane. Saçma sapan bir boykot. Saçma sapan. Ya kardeşim, boykot yapacaksanız bunun boykotunu yapın. Deyin ki turizmci bağırma, bağırma, kur artsın diye bağırma diye boykot yapın. Yerli olarak biz gidebilelim. Adam TL marjından feragat etsin ya. <laughs> Diyor ki TL marjından feragat etmem. Esas bunların boykotunu yapın. Esas gerçekten boykot yapılması gereken bir şey varsa o millet farkını boykot yapın kardeşim.
Ya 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 ya. Hiç kimseden ses çıktı mı?
Tamam, o millet farkını boykot yapın.
Hocam yerliye 200 bin lira alıyor. Aynı tesis yabancıya 1700 euroya satıyor. Ya böyle bir terbiyesizlik mi olur ya? Senin getireceğin döviz ne olur ya? Ben gidiyorum Yunanistan'a, ben İspanya'ya, Bilbao'ya gidiyorum hocam. O buraya gelen turistin 3 katı para veriyorum. Bunu Turizm Bakanlığı'nın da görmesi lazım hocam. Bu tersine turizm şu anda Türkiye'nin başına bela hocam. Ben eğer Antalya'da, Marmaris'te, Fethiye'de adam gibi muamele görmediğim için Yunan adasına gidiyorum hocam. Ve Yunan adasına gittiğimde 3000 euro harcıyorum. O bitti turistlerin hiçbiri Türkiye'de 3000 euro harcamıyor. Almanya'daki o marketlerin insertlerinden 230 euro, 240 euroya tatil satın alıp gelenler hocam. Bu mu ya? Bu mu turizm ya? Ondan sonra turizmci kur bekliyor. Yok efendim, yok. Yok. Öyle bir yoğurdun bolluğu yok.
Remzi abi, zannediyorum anlatmak istediğimizi anlatabildik. Önümüzdeki günlerde turizmin uzmanlarıyla Türkiye turizmindeki eksiklikleri, ne olması gerektiğini, turizm sektöründe yer alanların nasıl bir background'a sahip olması, yani nasıl bir geri plana sahip olması gerektiğini değerlendireceğiz. Ama uzun lafın kısası turizmcilerin bağırmaya hakkı yok. Şunu söyleyelim zaten Remzi abi. Nasıl ki ihracatçıların katma değerli mal üreteni kura hiç bakmıyorsa, Türkiye'de de turizmi hakkıyla yapan işletmeciler emin olun ki kura hiç bakmıyor. Remzi abi çok teşekkürler.
Rica ederim hocam. Ama bu turizm konusunu işlemeye devam edelim hocam.
Kesinlikle işlemeye devam edeceğiz. Bütün yaz da işlemeye devam edeceğiz istatistiklerle birlikte. Çünkü altını buradan bizi izleyenler için bir kez daha çizelim. Sadece turizmden gelen paraya bakmayın. Artık tersine turizm, yani yurt dışına giden yurt içi yerleşiklerin harcadığı para da ciddi boyutlara ulaşmaya başladı. Yani ben şöyle manşet atıyorum. Elin bitlisini getirmek pahasına elin beyefendisini dışarıya gönderiyorlar diyor.
Bravo hocam. Tebrik ediyorum.
Değerli Paramedya TV izleyenleri, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler.